Arkadaşlar geçen su böreği yaparken sütü azıcık arttıydı. O sütün içine de hemen ayran koymuş hanımefendi.
Ne güzel oldu bak.
Çökelik.
Kestirip peynir yapmış.
İncir çökelim.
Şimdi onu da yumurtalayıp içli yapacak.
Güzelce ne?
İsraf yok.
Niye olsun Ali? Olur mu?
Değil mi Hatice Hanım?
Olmaz. Şimdi şunları da şöyle bir elimi şey yapmadan, açmadan bunları da bir kırayım da. Elif bir tabak desene yumurtanın kabuklarını kızım.
Efendim anne.
Aha.
Anne şunu vereyim mi? Kirli mı?
Ver ver ver, o peynir boşalttım. Ver kızım get. Get olur, ver yavrum. Tamam, teşekkür. Onu bana lazım çünkü. Şimdi yumurtalarını da kırayım güzelce. Şibilere kıyılır mı ha yani baksana.
Efendim anne.
Şiviye kıyılır mı?
Şibinin yumurtalarını yiyik bol bol.
Arkadaşlar 4 yumurtaya bedel 2 tanesi.
Maşallah de maşallah.
Maşallah.
Bunu karıştırayım mı?
Horoz ötüyor.
Horoz içeri giremiyor şu anda.
Horozu baba dışarı şibileri dövüyor değil dışarı atıverilmiş. Attı.
Arkadaşlar horozu bahçeye bıraktım. Çünkü ördekleri dövüyor. Yazık, onları oraya pusturuyor. Kendi de bahçede cezalı. Değil mi oğlum? Paşa. Duman sen ne diyorsun oğlum? Duman. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun oğlum?
Ana görüyor musun? Kayıya gidiyor. Niye öyle oldu anlamadım.
Soban yandı.
Soba yandı, ocağım yandı.
Ocağın da yandı.
Ocak yandı, iş Hatice'de kaldı gayrı.
Evet arkadaşlar. Hatice Hanım da artık işler.
İş Hatice'de Ali. Hamurumuzu da pezleymedik.
Soba ne durumda? Sobaya da bakayım.
Şu kalın odunları verdiydim oraya attı. Yanar, yanar. Diyorum yanar.
Yanıyor yanıyor.
Güzelce yanar. Pezlerimi de aldım güzelce ne.
Arkadaşlar ben de böyle Hatice Hanım'a biraz yakın çekim yapayım dedim.
Şey verir misin işliği oradan abi?
Ah, az sana işte.
Getir canım. Ufral olmaz ha. Şöylece arkadaşlar akşamdan yapıverdim. Güzel mis gibi. Şimdi içine koyacağım. Ben de dedim böyle yapalım da yiyelim. Kokulucana. Aynı kıymalı bir de tadı veriyor arkadaşlar. Ama benimki böyle ince, güzel.
En şöyle bir tane kaşık varken peynirli koyayım mı?
Arkadaşlar çökelekli.
Kaşık var. Çökelek aynen peynir diyorum. Kestirdiğim kendi çökeleğim arkadaşlar böyle. Yumurtayı da koyduk güzelce içine. Mis gibi kokulucana kendi.
Herhangi bir katkı maddesi yok arkadaşlar.
Aynen sütünü kestiriverdim doğal güzelce.
Doğal.
İçinden
İçini bol bol da dolduruyor Hatice Hanım böyle.
güzel oluyor, lezzetli oluyor Ali. Ayrı bir tat oluyor arkadaşlar. Yumurtayla böyle kattığımız zaman o kadar güzel bir tat veriyor ki Ali. Çok güzel, lezzetli oluyor. Böyle yiyoruz arkadaşlar yapıp yapıp ne yapak çeşit çeşit. Şimdi bunu da şöyle üstüne atıvereceğim canım. İnce canım.
Oh mis gibi vallahi arkadaşlar.
İnce ince arkadaşlar. Kalın olmuyor, güzel olmuyor arkadaşlar. Kalın yaptığımız zaman şöyle kenarlarına vurayım da çıkıvermesin, tamam. Bu bunu pişirir. Şimdi ya Bismillah diye kısaca gidelim gel.
Hadi bakayım.
Ya Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hemen bir tane daha açacağım canım. Bir tane daha hemen açayım. Ali bu pek lezzetli oluyor biliyor musun?
Sen. Olmaz olur mu?
Sade yumurtayı koyduğunuz zaman arkadaşlar ağıya gidiyor ama içinde böyle çökelek olursa, çökelek olduğu zaman içinde akmıyor, yumurta akmıyor. Yumurtayı tutuyor çökelek. Bir de çökelek ayrı bir tat veriyor. Güzel oluyor yani bence. Deneyin arkadaşlar, yapın. Horoz da kendi başına mı ötüyor?
Aynen. Bahçede tek başına.
Tek kaldım diye.
Hı hı.
Böyle güzelce açıyor. Mis gibi kendi elimizle arkadaşlar. Her gün yani gerçekten böyle güzel güzel değil mi? Ali? Çayımızı da sobamızın üstüne koyuyor. Güzel gene yapıyor. Kilo aldım ya Ali. Zaten kilo.
<laughs> Zaten kilom var diyor arkadaşlar.
<laughs> Ama öbür ekmek daha hamur biliyor musun?
Hiç sorun değil diyor.
Öbür ekmek nasıl biliyor musun? Hani bakkaldan aldığımız ekmek bundan daha hamur biliyor musun?
Aynen aynen.
Çünkü bunda
Ay horoz gelmiş. Dumanı
Dumanı mı kovalıyor?
Aynen tam buradaydı. Ben kapıyı açınca gitti.
gerçek mi diyorum?
Evet.
Ay uyuyoruz vay.
Sacın üstünde isim varmış.
Vallahi sildiydim ama yine de bilmiyorum. Olabilir Ali, insanlık hali. Olur.
He, bir kenar.
Olur. Bunu da aynı o şekil. Güzelce ne? İçine şimdi o peynirliği bir yapayım o zaman. Olur mu canım?
Tamam olur. Nasıl istersen.
Demlikte kokurdu yedi daha kaynamadı ama.
Yeni kaynıyor da o.
Aynen.
Şunu da atayım.
Bol buldun, at at.
Atmayınca pişiyor mi pişmiyor?
Pişmiyor mu? <laughs>
Tabii pişmiyor. Sırıncıyor. Kuru kuru oluyor o zaman. Altına atacaksın ki pişecek. Hayırdır? Sen pek şey yapmazdın oduna ya. Niye öyle ettin?
Yok şaka dedim ya.
Odun suyunu çekti herhalde.
Yok var, odun daha var.
Var mı? Şöyle bir tane daha yapayım. Şunda 3 tane yeterli. Aliciğim.
Değil mi Hatice Hanım?
Yeterli. Güzelce. Heh. Ne güzel gıdaklıyor ha.
Vallahi ya, ayrı bir süsleri var onlar.
Vallahi ben seviyorum. Ne dersen de. Onda yok böyle bu şekil. Anam ne güzel kabarmış.
Bakar baba, bakar mısın bak.
Pişiyor içi.
Ben gelince dumanın peşine gidiyor.
Duman, yo, o yalnız kaldı şimdi, dumandan arkadaşlık medet bekliyor.
Beni görünce de kaçıyor.
Aynı bazlama gibi kabardı, görüyor musun?
Kaçar.
Hadi. İşte benim istediğim bu. Peynirle.
Mis gibi kızarıyor.
Yumurta olunca içinde aynen. Oh ne güzel oldu bak. Şimdi şöyle yapıştırmadan bazen arada hamur şey yapıyor. Şöyle alıvereyim. Duman ne istiyor?
Acıkmıştır.
Acıktı mı?
Getirsin
O şeye gidiyor, horoza gidiyor oradan kızım.
Tamam.
Horoza, horoza. Horoza yapıyor. O da horoza şey yapıyor.
Hmm.
Böyle hamur niye öyle oluyor? <laughs> Elimin altında kayıyor gidiyor. Şu şekil güzelce ne yapayım? Mis gibi kokulu canı. Yağlama işi kimde?
Elif de. Değil mi Elif Hanım?
Babam da mı yoksa anne?
Yok ya, ben beceremiyorum.
Tamam hadi ben yap. Beceremiyor mu?
Hı.
Sen güzel yapıyorsun Ali.
Yok ya, beceremiyorum Hatice.
O kamera çek kızım. Kamera mı çekiyor? Böyle olan odunu doldurdum, doldurdum, doldurdum altına. Neden bileyim mi?
Hı.
Çünkü hava soğuk olduğunu herhalde. Hava soğuk olunca odun çok yanıyor. <laughs> Biliyor musun? Canlarım sizler ne yaparsınız? İnşallah iyisinizdir. Haliniz, hatırınız nasıl? İyi mi? Ben iyiyim. Görmüş olduğunuz gibi gelin çörek yiyek, börek yiyek arkadaşlar canlarım benim. Kış gününde iyi oluyor. Zobanın başında böyle, sacın başında gerçekten gelin buyurun diyorum canlarım benim. Böylece yapalım, beraber yiyelim diyorum canlar. Elifciğim sana da şimdi vereyim güzelce ne? Sen de kızım.
Olur.
Ondan sonra pişti mi ki gözüm böyle görmüyor kızım. Abo ateş sıçradı lan hadi. Ateş yanıyor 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 bana mısın demiyor yavrum. Şimdi son şu bir taneyi de koyalım, tamam mı?
3 tane oldu yeter zaten.
Hem yumurtalı hem peynirli mi?
He? Yumurtayla peynir değil bu.
Ne o?
Yaptığım çökelik kızım.
Çökelek annen çökelek yaptı.
Çökelik dedim ya, kestirdim dedim ya.
Yok yani peynir demek istedim.
Geçen şey yapmıştı ya, hatırlıyor musun? Sen burada mıydın?
Evet.
Yalancı böreğin artan sütü vardı. Onun içine şey kattı.
Biliyorum.
He, çökelik kestirdim işte kızım. Böyle kendim kestiriyorum.
O sütün içinde soda da vardı.
Ne?
Artan sütün içinde. Soda katmadın mıydı süte?
Yok canım. Aa.
Yok onu böreğin o bitti kalmadı.
Sen onunla kattın. O değil.
Evet.
O onu değil.
Dolapta ayrıyetten vardı.
Onu sodanın ne işi olsun?
Bize içirmek için ayırmıştı ya annem.
He. O ayrı canım. O nar gibi olmuş.
Gene peynirde bulandı yani.
Arkadaşlar.
Şöyle kızım al kızım hemen. Yavrum. Vallahi böyle saç şeyden Ali yavrum.
Burada tereyağın yok baba senin.
Tereyağı annem getirir mi buraya? Katı yağlara alışmış anne.
Getirmemiş.
Tereyağını sevmiyorum diyor.
Tereyağı ben. Aha, elindeki tereyağı işte yeter o.
Bu tereyağı mı? Emin misin?
He.
Değil, yalan, katı yağ bizi kandırıyor.
O eminim. Tereyağı ya o.
Bir de diyor yalan mı söyleyeceğim diyor.
Tereyağı.
Tereyağı değil.
Değil değil, katı yağ.
Değil mi? Ben dün tereyağı sandıydım bunu da onun için.
Ama sarımsı duruyor biraz. Belki yağda değil.
Ben onu tereyağı sandım, kusura bakma la.
Hı hı. Biz de yuttuk.
Çünkü <laughs> niye diyeceğim? Gerçek tereyağı sandım. Tereyağı yemek mi sandım Ali her zaman her zaman. Böyle sanki azıcık kapıyı biriniz azıcık açın Ali.
Ben açtım da babam yapabilir.
Bacanı hep tıkattırdın şimdi de
Azıcık. Ön yaş yaş. Odunla yaş ondan olabilir.
Onu.
Ondan dolayı azıcık olabilir Ali.
Burada çayımız kaynıyor mu?
bacanın içi çok derin olduğu için saca faydası olmuyor.
Çayda. Önceden şey deyince şurayı üstünü çatısını yapıverdik ya.
Hı hı.
Ha, onu ettikten sonra böyle bir şey oldu biliyor musun?
Sobaya odun atayım mı?
Örttükten sonra.
Var mı sobanın odunu?
Kalın odun babana verdiydim atmış mı Ali? Kalın odun da verdiydim ya.
Attın mı baba?
Duman! Oğlum! Hamur var. İçeri geldin de yavrum.
Üşüdü demek ki.
Ha orada dursun. Hamur.
Tamam oğlum.
Hamur var Ali çünkü. Kılı mılı dökülür. Babam kalın odunlar oraya mı demiş Ali? Ha, şunu at içine. Sobaya atıver onu. Güzelce. Ne duman ne? Ne yavrum? Ne diyorsun? Duman bu yanına gelme ha. Tamam mı? Bu yana çörek yapıyor. Bu yana gelme ha yavrum. Yanında dur. Akıllı oğlum benim. Yanında dur ha.
Acıktın mı? Acıktın mı Duman?
Hele şu çörekten ecik ver de peynirli yumurta var ya.
Sıcak ki.
Ecik ver de yesin bari. Dışarı.
Sıcak daha.
Ha?
Sıcak mı?
Soğur dışarı ver yavrum.
Sıcak yemiyor Hatice.
Yemeyeyim.
Şimdi direkt gidecek dışarı vereceğim yine.
Ha? Yok şey değil.
Kaşar peyniri ver kızım bak ya kaşar hemen.
Ha evet, kaşar peynir.
Şöyle bir aha bak şurada aha al al bak doğranmış.
Varsa verin. He he ver getir yavrum.
Onu yer. Heh.
Gümüş gel.
Dışarı koyuver şöyle.
Duman. Nerede o?
Aha, duman yer yavrum, yer.
Gel oğlum. Gel kuzum.
Vereydin Elif bir tane mi verdin?
Yesin veririm.
Adamcağızım.
Veririm bir tane daha.
Verecek. Ne yesin kızım, acıkmıştır koca go diye.
Orada dikkat et ha. Kovalamasın seni.
O koca go diye bir tane ne yapsın? Koca godesi var. Doymaz ki o bir taneyle yavrum.
Ya diyor bak.
Değil mi oğlum?
Veririm ben şimdi dur sen.
Heh, ver de yesin yazık yavrum.
Al.
Allah onun rızkını veriyor kurban olduğum Rabbim. Heh.
O yer şimdi.